Eda Hanım merhabalar.
Merhaba.
Zorlu bir yılı geride bıraktık. Gözlemlerim kimse iki bin yirmi beş yılına girdiği gibi çıkmıyor. iki bin yirmi beşin bu son çekiminde tüm burçlarımıza yeni yılda büyük ferahlamalar diliyorum. Hadi bu yılın son enleri bölümümüzün sorularına geçelim.
Hadi bakalım.
Bu ayın enlerini ilk olarak kimler daha çok gezecek sorusuyla başlamak istiyorum.
Evet, Aralık ayında en çok teraziler gezecek. Senin de söylediğin gibi iki bin yirmi beşe girdiğimiz gibi çıkmıyoruz. Aslında daha bilinçlendik. Belki yaşadığımız sıkıntılarla, zorluklarla daha da güçlendik. Ama teraziler artık e, biraz ben demeyi öğrenecekler sanıyorum. Öğrendiler daha doğrusu. E, ve biraz daha kendilerine özen gösterebilecekleri bir dönemi gösteriyor bu Aralık ayı ve biraz daha ben diyecekler.
Bu ayın en çok alkış alacak, takdir görecek burcu hangisi olacak?
Başaklar olacak. Başak burçları zaten e, çok emek verdiler, çok sabır gösterdiler iki bin yirmi beşte ve Aralık ayı onlar için biraz daha takdir toplayabilecekleri, özellikle de bu dolunay civarında takdir toplayabilecekleri, yaptıklarının görünür olacağı bir dönemi yaşayacaklar.
Aralık ayının en lider, en yol gösterici, en arkasından sürükleyen burcu hangisi olacak?
Koçlar tabii ki. Koçlar zaten o liderlik vasıflarıyla aslında burayı çok iyi yönetebilirler. Sadece o e, fevri çıkışlarından biraz uzak durmakta fayda var. Çünkü İkizler Burcu'ndaki dolunay biraz daha yanlış bilgiyi göstermekte, dedikoduyu göstermekte. Dolayısıyla orayı hani biraz daha böyle bir derinlemesine görürlerse, neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark ederlerse çok da rahat ilerleyecekler diyebilirim.
Bu ayın peki peki anladık, en iyisi sensin, en güzeli, en hası sensin diyeceğimiz burcu hangisi olacak?
Akrepler olacak. Akrepler bu ay içerisinde parayla ilgili konularda, kariyerle ilgili konularda büyük açılımlar yaşayacaklar. Ee, daha doğrusu tüm yılın artık meyvelerini toplayabilecekleri bir dönemi göstermekte. O yüzden sevgili akrepler bu dönem içerisinde şöyle gözünüzü dört açın, hatta daha fazla açın e, ve o fırsatları çok iyi değerlendirin.
Yılın son ayını bağlasak tutamayacağımız, aktif, hareketli geçirecek burcumuz hangisi?
Yaylar olacak. Yaylar zaten kendilerinde, kendi burçlarında olan yeni ayla birlikte inanılmaz yol kat edecekler. Kendi kişisel gelişimleri, belki fiziki durumları, kendilerine özen gösterecekleri bir ay olacak. Dolayısıyla da yaylar biraz daha iki bin yirmi altıya coşkuyla, cesaretle, güvenle girecekler diyebilirim.
Bu ayın cesur yüreği hangi burcumuz?
Oğlak burçları olacak. Oğlaklar cesaretle aldıkları kararları uygulamaya koyacaklar.